Arkadaşlar selamlar. C S G O Skins'e yeni yıl etkinliği geldi. Bununla birlikte katlamaya çalışacağız ama öncesinde dört tane bıçak çekilişim var. Bu bıçak çekilişlerime katılmak istiyorsanız F B B kodumu kullanarak buradan bakiye yatırabilirsiniz arkadaşlar. F B B kodumu kullandığınız anda çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Burada da çekilişlere katılmak için yatırmanız gereken depozitler yazıyor. Hadi videomuza geçelim. Başlayalım abi. Bakın elli dolarlık bir tane Santa Bag diye bir kasa gördüm. Hemen üç tane açarak başlayalım abi. Bakalım ne çıkaracağız. Her biri elli dolar olan bu kasadan ilk açımdan ne geldi? Hadi oğlum. Yani yüz otuz iki dolar geldi. on sekiz dolar zararımız var. O yüzden bir şans daha verdim bu kasaya. Bak belki Factory News'e kurtarmıştır bizi ama değilse yandık. Evet, battık arkadaşlar. Son bir şans verdik Santa Bag'e. Hadi oğlum. Bu sefer kar olabilir mi? İmkanı yok. Komple zarar ettik. Hemen bu kasayı bizim için bitti. Bırakalım, diğer kasalarla devam edelim. Blazer Case diye bir şey var. üç tane de bundan açacağım hızlı bir şekilde. doksan dolar verdik. yüz kırk dolar aldık. Mükemmel mesela. Az önceki kasadan çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bak ikinci açımımızda da kar ettik. Üçüncü de neredeyse kar ediyorduk. Devam. seksen bir dolar. Bir tane daha açtık. altmış bir dolar. Bir tane daha açıyorum. yüz dolar. Tamamdır abi. Burada bırakalım. Bu arada yetmiş iki bin etkinlik puanımız birikmiş arkadaşlar. Bunlarla ödüller kazanabiliyorsunuz. Mesela silah tüccarına geliyorsunuz. on bin puan bastık diyelim. üç beş dolarlık item veriyor bize. Haberiniz olsun, etkinlik bakiyelerinizde kullanmayı unutmayın. Şimdi bir de on beş dolarlık kasanın tadına bakmak istiyorum. Ben şöyle geldik. kırk beş dolar verip açtık. yirmi bir dolar geldi. Bir daha kırk beş verdik. kırk sekiz dolar geldi. Hadi oğlum, daha iyisini görene kadar açacağım. Bak buradan elli doları geçtiğim an bu kasayı bırakacağım. Ahanda doksan beş dolar çıkardık. Hemen bırakıyoruz tabii ki de. Envanterimizde de bayağı bir item birikmiş. Onları satalım. Kasa savaşlarına başlayalım artık. Şimdi bu yeni gelen etkinlik kasalarını kasa savaşına koyabiliyor muyuz bilmiyorum ama galiba koyamıyoruz. Gördüğünüz gibi yoklar. Varmış lan. E hani amına koyayım. Evet evet varmış beyler. beş tane Santa Bag'den koyalım. Hatta yedi tane olsun. Direkt başlatıyorum. dört kişilik. Herkes tek. Bu kadar savaşına üç yüz elli dolar verdik. Bakalım kazanabilecek miyiz? Yeni etkinlik kasası umarım bizlere şanslı gelir. Hadi oğlum, botlarımızı ekledik. Kasa savaşımızı da başlattık. Bakalım güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Şimdi ilk kasadan çöp aldık. En kötü benim itemim bu arada. iki yüz dolarlık M dört A dört Asimov da varmış. Bunu da görmüş olduk. Derken İSAMU bizi yok etti arkadaşlar. Bu saatten sonra onu geçmemiz için çok çok zor yani. Harbiden çok pahalı item çıkarmamız gerekiyor. O da bu kasada yok zaten. O yüzden kaybettik diyebilirim sizlere. Son üç kasa kaldı. Adam öyle bir fark attı ki bize, kafayı yersiniz ya cidden.
Yani harbiden iki yüz üç yüz dolar fark attı bize. Bu saatten sonra bu kasa savaşını kazanma şansımız yok ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle biz bir sonraki kasa savaşıyla devam edelim. Bu arada kasa savaşı yaptıkça puanlarınız birikiyor. Bu puanları da harcayarak bedava item alabiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Çok basit. Envanterinize geliyor. Daha sonra al dediğinizde site C S envanterinize gönderiyor itemleri. Haberiniz olsun. Şimdi gelin abi, daha fazla uzatmadan bir tane on tane H O V kasası abi. Yapacak bir şey yok. Bu riski alacağım. üç kişilik H O V case'den yapıştırıyorum beyler. Kasanın içerisinde M dört A dört H O V var. on yedi bin dolar olanı bile var bu H O V'un. Bakalım en kötüsünü de olsa çıkartabilecek miyiz? üç kişilik kasa savaşımız başladı. Howling Down mu bu? Değilmiş ya. Beyler bin dolarlık sticker zannettim ama değilmiş maalesef. Hiç fena değil. Eldiven oha çok kötüymüş lan. Yani bu eldivenin bu kadar ucuz olduğunu tahmin etmemiştim. Hyper Beast geldi. Sıkıntı. Yani bu itemler maalesef katlatmıyor bize. Daha ilerine ihtiyacımız var derken bu iki arkadaşın çıkardığı item bir tık sıçırttı bizi. Evet hadi abi. Lütfen artık güzel itemler gelsin. Son beş kasa. Daha ilerini çıkartabiliriz. Bir eldiven de bize geldi. Sunset Storm'lar üç yüz altmış dolar. Bizim çıkardığımız eldivenden bile pahalı. Yani rezalet bir kasa olduğunu ben de sizlerle birlikte öğrenmiş oldum bu arada. Yani bin yedi yüz elli dolar verdik. Yani tek katlayan arkadaş Michael. Onun dışında Rosso da katlayacak lan gerçi. Abi Allah aşkına son kasadan bir haul ver. Şunları geçeyim ya. Verdiğimin üç katını alacağım çünkü. Olmadı beyler. Yapacak bir şey yok. Son bir kasa savaşı için geldik. bin sekiz yüz dolarlık da bakiyemiz var. Buna ne yapsak diye düşünüyorum. Şöyle bir kasa savaşı oluşturdum arkadaşlar. <clears throat> İçerisinde A K kırk yedi Gold Arabesque var. Bakalım katlayabilecek miyiz abi? dört kişilik her... Abi eyvah eyvah. Direkt bakiyemi yok ettim. Ben eşit modda kurduğumu düşünürken maalesef kasa savaşını normal modda kurmuşuz. Kazanabilmem için faktörüne Gold Arabesque gerekiyordu ama yapacak bir şey yok, kaybettik. dört yüz yetmiş dolar bakiyemiz kaldı. Onunla da yapacak çok bir şey yok beyler. Geliyoruz, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane bundan koyuyoruz. dört kişilik underdog açacağım. Yapıştır kardeşim. yüzde üç şansla buradan bir tane Ruby çıkarsa yaşarız ama çıkmazsa da battık zaten. Şöyle rastgele botlar ekledik karşımıza. Son bir kasa. Bakalım kazanabilecek miyiz abi? Hop güm. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Çekilişlerime katılmak istiyorsanız F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
And I, I don't need to sit in V I P. Middle of the floor, that's where I'll be. Don't got a lot, but that's enough for me.